Kabe'nin yapılması. Nakledildiğine göre Kabe'nin temelleri vardı. İbrahim aleyhisselam inşaatını bu temeller üzerine kurdu. Rivayete göre Allah Teala cennet yakutlarından bir yakut yere indirdi. Bu yakutun zümrütten yapılmış iki de kapısı vardı. Bunların biri doğuya, diğeri ise batıya açılırdı. Allah Teala Adem aleyhisselam'a melekler arşı tavaf ettiği gibi insanlar da burayı tavaf edecekler buyurdu. Adem aleyhisselam da yaya olarak Hindistan'dan gelmek suretiyle burayı tavaf ve ziyaret etti. Burada meleklerle buluştu ve melekler haccını kutlayarak biz de senden önce bin yıl burayı tavaf ettik dediler. Sonra Nuh tufanında Allah Teala bu yakutu göklerin yedinci katına kaldırdı ve Beyt-i Mamur adını aldı. Bundan sonra da Allah Teala İbrahim aleyhisselam'a bu yakutun bulunduğu Kabe'yi Cebrail'in öğreteceği şekilde bir bina haline getirmesini emretti. Turi Sina, Turi Zita, Cudi ve Hira adlarındaki dört dağdan taşlar getirerek Kabe'yi inşa etti. Hacerül Esved'i de Cebrail aleyhisselam getirdi. Bazıları Ebu Kubeys dağı yarıldı ve bu taş içinden çıktı. Beyaz bir yakut idi fakat müşrikler ve hayız gören kadınların buna sürünüp yapışmaları sebebiyle karardı derler. Diğer bazılarının anlattıklarına göre İsmail aleyhisselam taş getirir ve Hazreti İbrahim inşa eder, yerine kordu. İnşaat bitince Allah Teala Hazreti İbrahim'e halkı Kabe'yi ziyarete çağır buyurmuş. Hazreti İbrahim ben onlara nasıl duyurabilirim deyince Allah Teala çağırmak senden, duyurmak ise benden olacaktır buyurdu. Yine Fedail-i Amal'de Ebu Zer radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Resul-i Ekrem buyuruyor ki Allah Teala emri ile insanları hacca davet için İbrahim aleyhisselam Ebu Kubeys dağına çıktı ve ey Adem oğulları, Allah Teala sizin için bir Kabe yaptırdı ve burayı ziyareti, haccı size farz kıldı, gelin haccedin diye çağırdı. Bunun üzerine Allah Teala İbrahim aleyhisselam'a ey İbrahim, ben yer ve gökleri yaratmadan önce şöyle yazdım. Evinden hac niyetiyle çıkan kimsenin her adımına on sevap verir ve on günahını bağışlarım. Bu yolculuk halinde ölürse kendisini cennete korum. Eğer ben rahmet edip onları affetmezsem onlara benden başka kim merhamet edebilir? Hazreti Ali, kerremallahu veçehu diyor ki, Kabe, Resul-i Ekrem zamanına kadar üç defa yıkıldı ve yapıldı. Üçüncü defa Resul-i Ekrem henüz peygamber olmadan Kureyş tarafından yapıldı. Bina inşa edilirken Hacerül Esved'i yerine koymaya sıra gelince, taşın önemine binaen Kureyşiler arasında taşın yerine konmasında ihtilaf çıktı. Hatta her ailenin gençleri kendi aralarında toplanarak and içti ve şayet kendi kabile reisleri taşı yerine koymayacak olursa savaşacaklarını kararlaştırdılar.
Bunu gören kabile reisleri muhtemel savaşı önlemek için kendi aralarında toplanarak çare aradılar. Nihayet sabahleyin ilk olarak şu kapıdan geleni hakem tayin edelim dediler. Dedikleri zamanda Muhammedül Emin içeri girdi. O El-Emin geldi. Biz buna razıyız dediler. Peygamberimiz taşı bir bez içerisine koydurarak her kabileden birer adam ile kaldırttı ve kendi taşı yerine koydu. Bu suretle önemli olan bu ihtilafı halletti. Rivayeten nakledildiğine göre İbrahim aleyhisselam inen on sahifede şöyle yazılıydı. Batıldan çekinmek oruç, halktan bir şey ummamak namaz, gözünü kulağını sakınmak ibadet, arzu ve isteklerini terk etmek gaza, elini kötülüklerden çekmek ise sadakadır. Yine nakledildiğine göre İbrahim aleyhisselam halkı hacca davet ettiği zaman onlara bir ziyafet vermek istedi. Allah Teala, "Ey İbrahim, senin bu ziyafete gücün yetmez" buyurdu ve cennetten bir avuç kafur getirtti. İbrahim aleyhisselam bu kafuru etrafa saçtı ve tuz oldu. Bunun için tuz İbrahim aleyhisselam'ın ziyafetidir denir. İbrahim aleyhisselam mesken tuttu, zengin oldu. Ev yaptı, misafir odası açtı, kazan kaynattı, fukara ve misafiri yedirdi içirdi. Bir gün bir mecusi, ateşe tapan, yetmişlik bir ihtiyar kendisine misafir geldi. İbrahim aleyhisselam, "Ateşi bırakır da Allah'a iman edersen seni misafir ederim, yoksa etmem" dedi. Adam, yetmiş yıldır bu dinimde yaşıyorum. Şimdi bir gece misafir kalmak için dinimden mi döneyim diyerek evden çıktı. Allah Teala Hazreti İbrahim'e, "Halilim, sana misafir bir kulum geldi, niye kabul etmedin?" buyurdu. İbrahim aleyhisselam, "Ya Rabbi, seni bıraktı da ateşe tapıyor, onun için misafir etmedim" dedi. Allah Teala, "Bana bakmadın mı? Beni tanımadığı halde ben yetmiş yıl ona baktım. Sen bir gece bakamadın mı?" buyurdu. İbrahim aleyhisselam da adamı sokakta bulup evine getirdi. Adam, "Az önce beni kovduğun halde şimdi beni niye aradın?" diye sordu. Hazreti İbrahim durumu anlattı. Bunun üzerine Mecusi, Rabbin kendisine olan inayetini anladı ve hidayete erdi. Yine nakledildiğine göre Allah Teala İbrahim aleyhisselam'a, "Seni yarattım, kendime halil ve dost ettim. Sonra da Nemrud'un ateşi ile müptela ettim. Eğer derviş etmeyeydim halin nice olurdu" buyurdu. İbrahim aleyhisselam, "Fakirlik Nemrud'un ateşinden de zordur" dedi. Allah Teala da "İzzet ve celalim hakkı için fakirlikten zor bir şey yaratmadım" buyurdu. Yine nakledildiğine göre Hazreti İbrahim ile İshak aleyhisselam birbirine çok benzerlerdi. Bunları ayırmak için Allah Teala İbrahim'in sakalını ağarttı. İbrahim aleyhisselam bir sabah uyanıp sakalının bir kısmını ak görünce, "Ya Rabbi, bu nedir?" diye sordu. Allah Teala, "O nur ve vakardır" buyurdu. İbrahim aleyhisselam, "O halde nurumu artır ya Rabbi" diye dua etti ve sakalı tamamen ağardı da bu suretle baba ile oğul birbirinden ayırt edildiler.
Yine nakledildiğine göre İbrahim aleyhisselam bir hatasını hatırladığı vakit utancından kalbi çarpar ve yüzü kızarırdı. Hatta Cebrail aleyhisselam kendisine Allah'ın halili olduğun halde bu kadar niçin üzülüyorsun deyince o, hatamı unutacağıma üzülüyorum dedi. Bizzat Allah Teala, ey İbrahim, bu üzüntü nedir diye sorunca Hazreti İbrahim, Ya Rabbi, Adem aleyhisselam kudret elinle yarattın, kendi katında bilinen ruhtan ona üfledin, melekleri ona secde ettirdin, sonunda da bir isyanından sebep onu cennetten çıkardın. Bütün bunları bildiğim halde nasıl üzülmem dedi. Allah Teala, dostun dosta karşı isyanının ağır olduğunu bilmez misin? Buyurdu. Said Bey Cübeyr radıyallahu anh'ın anlattığına göre Allah Teala İbrahim aleyhisselam'ı Halil üstün derecede dost edindiği vakit Azrail aleyhisselam bunu Hazreti İbrahim'e müjdelemek için Allah Teala'dan izin istedi. Kendisine müsaade edildi. Bunun üzerine Hazreti İbrahim evde yokken geldi ve insan kılığında evde oturdu. İbrahim aleyhisselam eve gelip içeride adamı görünce bu eve girmek için kimden izin aldın diye sordu. Azrail aleyhisselam müsaadeyi evin sahibinden aldım deyince Hazreti İbrahim onu tanıdı ve niçin geldiğini sordu. Ölüm meleği olan Azrail sana Allah'ın halili olduğunu müjdelemek için geldim dedi. İbrahim aleyhisselam Allah Teala'ya hamd ettikten sonra bunun alameti nedir diye sordu. Azrail de bütün dileklerinin kabul olmasıdır dedi. Bunun üzerine İbrahim aleyhisselam ölüyü nasıl dirilttiğini görmek isterim dedi. Allah Teala yoksa inanmadın mı diye sordu. İbrahim aleyhisselam inandım fakat gönlümün mutmain olması için bir de gözümle görmek isterim dedi. Allah Teala o halde bir yeşil ördek, bir ak güvercin, bir kızıl horoz ve bir kuzgun olmak üzere dört kuş al. Bunları boğazla, tüylerini yol, birbirine karıştır, etlerini parça parça yap, yalnız başlarını yanında sakla, kanat ve gövdelerini iyice birbirine karıştırdıktan sonra bunları ayrı ayrı tepelere at, sonra onları çağır. İbrahim aleyhisselam da öyle yaptı ve kuşları yanında bulundurduğu başlarına çağırdı. Allah Teala'nın emriyle dört çeşit rüzgar esti, yeniden kuşların tüy ve etlerini havalandırdı ve havada birbirine katıp karıştırdı. Sonra her kuşun kendi eti, kemiği, kanadı ve tüyü havadan kendi başına doğru gelerek başıyla birleşti. Eskisi gibi dört kuş canlanıp ortaya çıktı. Buna hayran olan Hazreti İbrahim, zaten Allah Teala'nın aziz ve hakim, ululuk ve hikmet sahibi olduğunu ben biliyorum, dedi.
Cabir radıyallahu anh'a göre Allah Teala'nın İbrahim aleyhisselam'ı halil edinmesinin üç sebebi vardır. Bunlar konukseverliği ve ekmek yedirmesi, herkese selam vermesi ve gece ibadet etmesidir. Resul-i Ekrem'den gelen bir rivayette Allah Teala İbrahim aleyhisselam'ı halil edindiği vakit melekler, "Ya Rabbi, bunun gönlünde mal, evlad ve aile sevgisi varken bunu nasıl halil edindin? Çünkü şu kadar serveti vardır," dediler. Allah Teala, "Onun kalbinde benim sevgimden başka bir şey yoktur. İsterseniz deneyin," buyurdu. İnsan suretine giren bir melek, "Ey İbrahim, senin bu kadar servetin var, birazını bana ver," dedi. "Rabbimi bir defa tesbih et de vereyim," dedi. Melek, Allah diye tesbih etti. İbrahim aleyhisselam, "Servetimin yarısı senindir, bir daha tesbih et," dedi. Melek yine aynı tesbihi okudu. Bunun üzerine Hazreti İbrahim yüksek bir tepeye çıkarak, "Ey çobanlar, davar ve köpeklerle beraber hepiniz bu adamın malısınız. Zira Rabbimi tesbih etmekle ben ondan ücretimi aldım," dedi. Bunun üzerine eski heyetine dönen melek, "Görüyorsun ben bir meleğim, seni denemek için geldim, benim servete ihtiyacım yoktur," dedi. Fakat İbrahim aleyhisselam, "Ne olursan ol, ben hibemden geri dönmem" demekle sadakatini ve kalbinde Allah sevgisinden başka bir sevgi yaşatmadığını ispat etti. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'ın rivayetinde, İbrahim aleyhisselamın şeriatinde farz olan on şey var ki bunlar bizde sünnettir. Bunların beş tanesi başta, diğer beş tanesi de vücudun diğer yerlerindedir. Başta olanlar ağza buruna su vermek, misvak kullanmak, saçı tıraş edip bıyığı kesmektir. Bedende olanlar sünnet olmak, koltuk ve kasık temizlemek, tırnak kesmek ve oturak yerini geçmeyen necasette su ile taharettir. Yine rivayete göre kendi eliyle ve ilk sünnet olan İbrahim aleyhisselam'dır. İlk sakalı ağaran, ilk don giyen, ilk bıyık ve tırnak kesen, koltuk ve kasık temizleyen odur. Allah'ın halili, müminlerin imamı ve çeşitli belalarla müptela olan, ahdine vefa eden, nalin giyen, kılıç vuran, ateşe atılan, ilk misvak kullanan, saçını ikiye bölen ve ilk su ile taharet alıp temizlenen de odur. Allah Teala, Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle imtihan etti. Bakara iki on buyurduğu ayetinin tefsirinde İbrahim aleyhisselamın dokuz şey ile iptila edildiği söylenir. Bunlar güneş, ay, yıldız, sünnet olmak, Nemrud'un ateşine atılmak, oğlu İsmail'i kurban kesmek üzere yatırmak ve dokuzuncusu da hicrettir. İbrahim aleyhisselam bunların hepsiyle denendi ve bunlara dayandı. Nitekim ayet-i celilede ve sözünü yerine getiren İbrahim, Necm elli üç otuz yedi buyurulmuştur. Rivayete göre İbrahim aleyhisselam son olarak Kudüs'e geldi. Burada uzun süre kaldıktan sonra yüz doksan dört yaşında Allah'ına kavuştu, ebedi aleme göç etti.